Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Önceki videomuzda fırın klon videomuzu çok beğendiğinizi gördük ve saldırı çeşitliliğimizi artırmak, düzenlere farklı farklı şekillerde saldırıların nasıl olduğunu sizlere gösterebilmek adına birkaç tane daha tekrarla birlikteyiz. Dediğimiz gibi fırın klon gerçekten çok güçlü. Zor mod mücadeleleri olsun, normal standart efsanelikteki saldırılarınız olsun. Gerçekten bayağı işlevsel saldırılar çıkartıyor. Ben de sizler için 4 tane savaş tekrarı izleteceğim şimdi ve bunu hep birlikte izleyeceğiz ve farklı düzenlere nasıl şekilde saldırabileceklerinizi gösterebilmek adına böyle bir video ile karşınızdayım. Bu videonun açıklamalar kısmında da bulabileceksiniz Fırın Klon ordusunun linkini. Dediğim gibi daha iyi anlayabilmeniz adına bu ordunun başka düzenlerdeki saldırıların tekrarıyla sizlerin karşısındayım. Şimdi hep birlikte direkt savaşımızı izleyerek başlangıcımızı verelim. Şöyle ben ekipmanlarımızı bir yandan sizlere göstereyim. Bu şekilde bir ekipmanlarımız mevcut. Yani fullse bu şekilde kullanmanız daha kıymetli olacaktır sizler için. Fırınlarımızın direkt koruyucuyla birlikteki spamları gerçekleştiriliyor. Şu anda bir temizlik gerçekleştirilebilmesi için fırından içindeki çıkan alev ruhlarımızı klonlayarak elimizden gelen yüzdeyi artırarak alacağız. Geri kalanında da hero'larla temizliğimizi tamamlayarak bu savaşımızı 3 yıldıza taşıyacağız dostlar. Ömer kardeşime buradan tekrardan çok teşekkür ederim. Bu ordunun piri oldu kendisi gerçekten. Ve birçok arkadaşımıza, kardeşimize, abimize veya ablamıza da destek olmuş oluyor. Bu orduyu kesinlikle denemenizi, kullanmanızı öneriyorum. Şimdi şöyle bir yakınlaştıralım. Fırınların gördüğünüz gibi alev ruhlarının fazlasıyla ki yaptığı işlevselliği görülüyor. Temizlik gerçekten güzel bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor. Kenar taraftan da temizlik sağlanabilmesi için iki tane elimizde klon kaldığını söylemiştik. Tam klonlanılması istenilen kısım kaya saçarların, işte X'in, Seken Top'un olduğu kısımlarda bir klonlama ile birlikte öfkelendirme sağlanıldı. Koruyucu da yürüyüşüne devam ediyor. Elimizden geldiği kadarıyla koruyucuyu öldürmememiz daha kıymetli olacaktır bizim için. Bunu öncelikle söylemiş olalım. Alınan temizliği, yapılan temizliği gördünüz dostlar değil mi? Klan kalesinin içerisinden de süper ejderimiz çıktı. Onu da rahat bir şekilde alacaktır hero'larımız. Şampiyonla beraber de tüm ordu şu an sahaya girdi. Merkez etapa doğru böyle iyice ağırlık verilen kısımdayken de koruyucudaki özellik kullanılarak elinden gelen yüzdeyi artırarak 3 yıldıza taşımak adına kullanılacaktır. Burada görünmezlik elimizde neden var diyerekten söylemiştim daha öncesinde. Ordunun, hero'ların böyle ölmesine yakın sıkıntıya yaşayacağı kısımlarda görünmezlik kullanılırsa, ki şu anda tam olarak kullanıldığı gibi bu şekilde kullanılırsa daha işlevsel olacağını söylemiştik. Sihirli aynanın etkisiyle beraber oradaki monolit de gayet güzel bir şekilde düşürülüyor. Geri kalanı temizlik gibi bir şey. Daha koruyucunun özelliği duruyor, şampiyonun özelliği duruyor ve köyde hiçbir şey de kalmamış vaziyette gözüküyor. Bir görünmezliğimiz de elimizde. Ordu yani sağlam, bayağı bir sağlam bir şekilde burada düzeni üçlemiş oluyor. Şöyle 2x'e alalım. Sizleri de çok bekletmeyelim. Sonraki düzenlerimize de geçer gösteririz zaten. Bu savaşın tamamını görmüş olun siz de. Dediğimiz gibi şampiyonun özelliği ve bir görünmezlik bile artmış oldu. Koruyucunun özelliği kullanılmadı dahi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aşağıdaki okçularla da temizlik sağlanarak buradan 3 yıldızını almış oldu Ömer kardeşim.
Şimdi bu ekranda da tekrardan ben size ekipmanları göstereyim. Daha rahat ulaşabilmeniz adına da zaten ordunun açıklamalar kısmına da linkini bırakacağım. Bir diğer tekrarımıza da geçelim hep birlikte, hadi bakalım. Bir diğer tekrarla karşınızdayız dostlar. Gördüğünüz gibi burada da merkezi öfkeli bir düzenimiz var. Çift öfkeli bir düzenimiz var. Ve belediye binamız orta kısımda gözüküyor şu anda. Fırınların gönderilimi sağlanıldı direkt koruyucuyla birlikte. Buradaki maksat dediğim gibi koruyucuyu öldürmeden destek sağlattırarak elimizden geldiği kadarıyla yaşatmaktır. Olayın amacı bu yani. Minyon Prens indiriliyor orada. Temizlik sağlanılıyor. Yani fırınlar gördüğünüz gibi böyle bir kale duvarı gibi, kale sütunları gibi böyle <laughs> gerçekten sağlam vaziyette gözüküyorlar. Elinde iki tane fırını bırakıyor, tam diyecektim. Bıraktı ve kenar taraftan orada da orduyu yönlendirebilmek için kullanılıyor. Fırından çıkan alev ruhları temizliğini sağlayarak götürüyor. Merkez etapa da orada bir klonlama gelir. Aynen öyle. Klonlama geldi. Klonlamanın üstünde de bir öfke gönderilerek monolit bölgesi tertemiz edilecektir. Ki merkez etapa doğru da sataşmış olduk. Yani gayet güzel bir şekilde yürüyüş yapılıyor. Fırınların hala çıkan alev ruhları temizliğini sağlıyor. Klan kalesinden çıkan süper ejder mühim değil. Buz golemini öldürdük ve hiçbir şekilde bizi rahatsız etmedi. Gayet güzel. Yani alev ruhları hala içeri doğru rahat bir şekilde götürüş yaptı. Öfke aktif edildi. Burada da kral ve kraliçe onunla birlikte de şampiyon ruh tilkisiyle birlikte sahaya gönderildi. Koruyucu yaşıyor. İşte yeni kuşatma makinesi de onunla birlikte destek sağlıyor. Zaten içerisinden çıkan devlerle beraber. Dediğimiz gibi görünmezliği bakın kullandığı etabı iyi görün. Tam merkez etaba doğru ilerletti ve özellikle burada kullanıldı. Gayet güzel bir şekilde götürüyor şu anda saldırıyı. Bir taraftan kraliçe, bir taraftan merkezde koruyucu ve şampiyon da içeride bulunuyor. Belediyeyi de rahat bir şekilde düşürecektir ki kesinlikle düşündü. Şöyle 2x'e de alalım. Geri kalanında da temizlik zaten bir şeyde kalmadı geriye gördüğünüz gibi. Geri kalanında temizlik tamamıyla. Bununla birlikte iki tane daha dediğim gibi saldırı tekrarlı izleyeceğiz. Farklı düzenlerdeki yapılan saldırıları da görün ki nasıl kullanacağınızı daha iyi anlayabilirsiniz diyerekten ikinci versiyon olarak çekiyorum bu videoyu. Bilgisini vermiş olalım. Bu üçlüğümüzde izledik. Bir diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Hadi bakalım. Evet, bir diğer tekrarlı sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ordu sağlam vaziyette duruyor ve köy gayet böyle şarjları yükseltilmiş şekilde gözüküyor. Bakalım burada durum nasıl gerçekleşecek? Bu ordu sağlam mı gerçekten? <laughs> Gerçekten sağlam arkadaşlar. Yani bundan emin olabilirsiniz. Biz sağlamlığına inanmıyor olsak sizlere bunu paylaşmayız. Çünkü yanlış bir yönlendirme yapmak istemeyiz. Burada Frans spamlar başladı. Koruyucu ile birlikte temizlik başlangıcı verilmiş ordu. Yani burada ağır kısımları alabilirseniz fırınla beraber iyi olur. Yönlendirme için de elinizde birkaç tane fırın bırakırsınız. Yönlendirmeyi de sağlamış olursunuz burada. Monolit şu anda bakın gördüğünüz gibi koruyucuya takıldı. Koruyucuyu öldürmememiz gerekiyor dediğim gibi. Görünmezlik desteği orada onun için kullanılmış oldu. Klonlamada ağır bir kısımdayken kullanılacaktır. Hani monolite düşürdük, gayet güzel.
Ve klonlama da geldi. Onunla birlikte de öfke geldi. Öfkeli vaziyetiyle daha da fazla hasar artışı oluyor biliyorsunuz ki. O hasar artışını iyi değerlendiriniz. Buradaki temizlik yapılıyor gördüğünüz gibi. Alev ruhlarındaki temizlik gerçekleşiyor. Bakın yönlendirebilmek için dediğim köşeye fırın gönderildi. Kral, kraliçe de merkez etapa doğru yönlendirilmek için içeriye doğru gönderilmiş oldu şu anda. Kralın özelliği geldi. Gayet güzel. Yani belediye etabı rahat bir şekilde alındı. Temizliği de gördüğünüz gibi zaten arka taraftan da temizliği yapıyor ateş ruhları. Şu anda merkeze doğru da gayet bir şekilde sağlam bir şekilde götürüyor saldırıyı. Mükemmel bir saldırı çeşidi, saldırı düzeni diyebiliriz. Ordunun sağlamlığını görüyorsunuz ve %57'lik değer alınmış bile burada gördüğünüz gibi. Belediye de rahat bir şekilde düşecektir. Burada sadece arka tarafta bir ateş atarımız var. Bir de tekli cehennemimiz var. Bize sıkıntı çıkarabildiğimiz. Aşağı tarafı doğru ilerlediğimiz için orayı saymıyorum bile zaten. Gayet güzel bir vaziyette götürülüyor şu anda. Yani ki koruyucunun özelliği de duruyor. Onunla birlikte şampiyonun özelliği de duruyor. Ve ordu da ağır bir şekilde gözüküyor şu anda. Merkez etapta bulunuyor. Yetiler duruyor dediğimiz gibi. Şampiyon gitti tekliğe vuruyor. Gayet güzel. Özelliği kullanıldı orada direkt. Hızlı bir şekilde tekliğe indirebilmek için. Elindeki görünmezlikleri bekletmesindeki sebebi anladınız değil mi? Ordu sıkıntıya girdiği zaman, şampiyonu yürütmenizi istediğiniz zamanlarda merkez etaplardayken hasarı biraz daha azaltabilmek için görünmezlik o vaziyette kullanılıyor arkadaşlar. Bunun altını çize çize söylüyorum. Çünkü görünmezlik neden alınıyor diye sorabilirsiniz. Bu linkini de dediğim gibi açıklamalar kısmında bulabileceksiniz bu ordunun linkini arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Gördüğünüz gibi koruyucunun özelliği de duruyor. Orduda kraliçemiz yaşıyor. Şampiyonumuz da ölmek üzere ama sıkıntı yok. Ki ölmedi de ruh tilkisinin etkisinden mütevellit. Koruyucu da orada. Yetiler de hayatta. Orduda bayağı bir elinde de bir birim kalmış oldu. 99. Şöyle bakalım. Kenar tarafta bir tane temizliğimiz var. Altın deposunun temizliği de yapılmış oldu. Son tekrarımıza da geçelim arkadaşlar. Daha da iyi pekiştirebilmek adına. Evet, geldik son tekrarımıza arkadaşlar. Bu tekrarımızda da yine aynı şekilde fırın klonu göreceğiz. Siz bu ordu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Önceki videodaki gösterilen ilgi alaka için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoyu da aynı şekilde beğenilerinizi atmayı istiyorum. Beğeniler kıymetli oluyor bizim için, biliyorsunuz ki. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olursanız bizi daha da mutlu edersiniz arkadaşlar. Burada ordunun tekrarını izleyelim, yine devam ettirelim ordumuzu göstererek. Yani gayet başarılı bir ordu. Savaşlar da gayet hızlı vaziyette ve güzel vaziyette gidiyor. Merkez etapa doğru gördüğünüz gibi klonlama yapıldı. Öfke kullanıldı. Oradaki temizlik için gayet güzel ateş atar alınıyor orada. Mükemmel. Görüntü gayet başarılı ve güzel gözüküyor şu anda dostlar. Zaten ateş ruhlarının böyle hani öldüklerinde de olduğu yerlerde bir lav durumu çıkarttığı için oradan da hasar alınıyor bu arada. Bunu da söyleyelim. Kenara etaptan yönlendirebilmek için fırın gönderildi. Merkeze doğru da kral, kraliçe, tüm hero'lar, kuşatma makinesi de desteğiyle beraber götürülüyor şu anda arkadaşlar. İki tane görünmezlik vardı elimizde. Biri kullanıldı.
Gördüğünüz gibi ordunun sağlam kaldığı kısımlarda kullanılıyor görünmezlik. Bunun altını çizerek söylüyorum. Alev ruhlarının hala iş yapışından mütevellit de belediye etabı da alınmış oldu. Orduyu korumak için bir görünmezlik daha gönderildi. Belediye de düştü. Gayet başarılı bir saldırı olmuş oldu. Dediğimiz gibi bakın ordu sağlam. Köy düzeni de sağlam. Onunla birlikte düzen de gayet iyi. Düzenin içerisindeki savunmalar da gayet sağlam vaziyette ama ordunun içeride ağırlığını görüyorsunuz, öyle değil mi? Bakın ordu sağlam vaziyette duruyor. Kral da temizliğini dışarıdan gönderiyor. Ordu içeride bakalım seken top var. Yani bir şey de kalmamış. Çoklu cehennemler, işte çoklu okçu kuleleri varmış, cart varmış, curt varmış. Hiç onlara gerek yok bile yani. Şöyle de 2x'e alalım. Temizliğini de yapmış olsun. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu ordunun linkini açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Rahat ulaşabilmeniz için linkini direkt kopyalayıp kendi hesabınıza koyabilirsiniz. Onunla da tekrarlarınızı yaparsınız, savaşlarınızı yaparsınız. Siz bu orduyu kullandınız mı veya kullandıysanız ne kadar başarı elde ettiniz? Bunları da yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayınız. Tekrardan bir ekipmanlarımızı gösterelim. Rahatlığınız için de linki açıklamalar kısmında bulunacaktır bu ordunun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.